İtalya Verona'da şarap tadımına gidiyoruz. Öncesinde bağların içinde ata bineceğiz. Yani en azından ben ata bineceğim de Stefano'yu eşeğe bindirdiler galiba çaktırmadan. Sabah erkenden yola çıktık. Cicco'nun at çiftliğine geldik. Bu karizmatik adam Ciccio ve tam bir Venetolu. Küfürsüz tek bir cümlesi olmamasından anlayabilirsiniz bir Venetolu'yu kolaylıkla. Bu Lizzie, Stefano'nun eşeği. Bu da Zeya, benim atım. Stefano bir tur deneme yapıyor. Benim deneme ihtiyacım yok tabii. Türküz neticede, at sırtında doğmuşuz. Ve biraz sonra şaraplarının tadına bakacağımız üzüm bağlarının arasında ilerlemeye başlıyoruz. Benim kızım çok uslu. Stefano'nun eşeğine binmiş olsaydım kalp krizi geçirirdim sanırım. Çünkü sürekli dört nala gitmeye çalışıyor. Şehrin içine de girdik arada. Kırmızı ışıkta bekliyoruz atlarımızı. Velhasıl geldik şarap evine. Kırmızı, beyaz ve roze olmak üzere üç çeşit şarap denedik. Aşağıya yazacağım isimlerini ve fiyatlarını. Yanında peynir tabağı ve pastırma da ikram ettiler. Marco bize şaraplar hakkında bilgi verdi ve bize tadım esnasında da eşlik etti. Ve atladık atlarımıza, döndük çiftliğe geri. Atlarımızı fırçaladık, onlara teşekkür ettik. Stefano'nun gözü bambularda, bahçeye bambulardan çit çekmek istiyor. Sağlam mı diye kontrol ediyor.